Azrail ararsa seni ruhun içindir. Azrail'e canı vermek biçim biçimdir. Sada yoklamışsa eğer senin içindir. Az kalan zamanın sende ey değerlendir. Az kalan zamanın sende ey değerlendir. Hayatın boyunca eğer hata yaptıysan, üçe aldığını sen de beşe sattıysan, beş vakit namazın eğer hiç kılmadıysan, az kalan zamanın sende ey değerlendir. Az kalan zamanın sende ey değerlendir. Kemal Yıldız bu bedenin et kemiktendir. Et kemikten ayrılırsa toprak nedendir? Dolu değil isen eğer boş bir bedendir. Az kalan zamanın sende iyi değerlendir. Dolu değil isen kardeş boş bir bedendir.
Az kalan zamanı sen de iyi değerlendir.
Sağ ol. Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız.
Evet efendim, ağzınıza yüreğinize sağlık. Ben de teşekkür ediyorum. Ve Niyazi abicim, mesajlarımıza bir göz atabilir miyiz?
Tabii tabii, o önemli mesajlarımıza göz atın.
Evet.
Hatırlatma da yapalım mesajlarımızı.
Hı hı.
Göndermek isteyen değerli dostlar. Ekin yazıp bir boşluk bırakıp 2352 2353'e gönderiyorsunuz değerli dostlar. Canlı yayın telefonumuzda 012 alan koduyla 397 17 27, 0212 alan kodu 397 17 27 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz.
Evet, mesajlarımızı okuyoruz. Merhaba, ben İstanbul'dan şair Neriman Us. Buram buram Anadolu kokan türkülerin adresi Ekin TV ve emekçileri Ozan Niyazi ve Nermin Hanım'a çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Türküler, uçsuz bucaksız umut türküler sevdadır. Böyle bir proje ile türküler adına verdiğiniz emeği kutluyor, başarılar diliyorum demiş. Çok teşekkür ediyoruz Neriman Hanım.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Yüreğinize sağlık. Çok güzel bir mesaj. Ben Şentürk, Ozan Niyazi ve Nermin Hanım'ın konuklarınız çok güzel. Sıradaki türkü Güçtekin ailesine gelsin demişler. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Herkese selamlar. Bursa Orhan Gazi'den Güngör Yıldız. Germicekliyim. Yaylalar aşıklardan birinden demiş. Bir yayla türküsü istiyor izleyicimiz. Efendim okumaya çalışacak aşıklarımız. Ben tekrardan bir kez daha hatırlatıyorum SMS numaralarımızı ve güzel bir ben klip türkümle devam etmek istiyorum. Ekin yazıyoruz büyük harflerle, boşluk bırakıyoruz. Mesajınızı 23 53'e gönderiyoruz efendim. Ve ben bileydim ayrılık var diyoruz klibimizde.
Hayli vakit oldu görmedim seni. Yürekteki sızın hala dinmedi. Lokman Hekim gelse bulmaz çaremi. Ben bileydim ayrılık var, söyler ağlar mıydım Leyli Leyli, yanar ağlar mıydım Leyli Leyli, ölem ağlar mıydım? Ben bileydim ayrılık var, söyler ağlar mıydım Leyli Leyli, yanar ağlar mıydım Leyli Leyli, ölem ağlar mıydım? Şu gurbette neler gördüm bir bilsen, sabahladım yar kaç gece derdinden. Yar hasretin gitmez oldu gözümden. Ben bileydim ayrılık var, söyler ağlar mıydım Leyli Leyli, yanar ağlar mıydım Leyli Leyli, ölem ağlar mıydım? Ben bileydim ayrılık var, söyler ağlar mıydım Leyli Leyli, yanar ağlar mıydım Leyli Leyli, ölem ağlar mıydım?
Can asilim gidemedim sılama, hasret kaldım o ak saçlı anama. Garip babam bakar imiş yoluma. Ben bileydim ayrılık var, söyler ağlar mıydım leyli leyli, yanar ağlar mıydım leyli leyli, ölem ağlar mıydım? Ben bileydim ayrılık var, söyler ağlar mıydım leyli leyli, yanar ağlar mıydım leyli leyli, ölem ağlar mıydım? Efendim teşekkür ediyoruz.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol.
Evet Niyazi abi, biraz şimdi sıra sende. Senden de güzel bir türkü alalım.
Ben okuyayım mı ya? Misafirlerimiz var bugün. Hadi bir türkü ben okuyayım. Ondan sonra konuklarımızı...
Şimdi misafirlerimize de şey olmasın. Ya bizi de oturtturdular, habire söyletiyorlar.
Bunu bir düzeltebilsem, şunu bir yardımcı ol ben sana.
Evet, bu arada yeni mesajlarımız gelmeye başlamış. Niyazi abi sen söyledikten sonra okuyacağım, devam edeceğim.
Benim bu şey durmayacak şimdi.
Yine ben tekrardan hatırlatayım SMS numaralarımızı sen hazırlanana kadar. Ekin yazıyoruz sevgili Ekin Türk izleyicileri. Ekin yazıyoruz, boşluk bırakıyoruz. 2353'e mesajımızı gönderiyoruz. Ekin yaz, boşluk bırak, 2353'e mesajını gönder diyoruz sevgili dostlar.
Si.